Kainatın efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünün en şefkatli, en merhametli zat-ı şanisiydi. Ve biz ümmetinin de öyle olmasını birçok hadis-i şerifinde açıkça beyan etmiştir. Bunlardan en meşhuru, siz yeryüzündekilere merhamet gösterin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin hadis-i şerifidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet ve şefkati sadece insanlara değil, canlı cansız bütün her şeydi. Asr-ı saadet zamanında yaşanan şu olay bunun en açık örneklerindendir. Sahabe efendilerimiz bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile otururken telaşla soluk soluğa kalmış birisi geldi. Ve falanların devesi azıp sahiplerine saldırdı. Kimse deveyi zapt edemiyor dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindekiler hemen kalktı, devenin bulunduğu eve gittiler. Gerçekten de deve bağırıp çağırıp sağa sola saldırıyor, hiç kimseyi yanına yaklaştırmıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devenin yanına gitmek isteyince sahabe efendilerimiz, "Ya Resulallah, ona yaklaşma, sana bir şeyler yapar diye korkuyoruz" dediler. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanın yanına sokuldu. Deve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görünce boynunu büktü, azgınlığı bıraktı ve itaat emaresi olarak boynunu iyice eğdi, sakinleşti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini devenin başına koydu ve yularını getirin buyurdu. Yular getirilince başına geçirdi. Bu arada deve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir şeyler anlatır gibi homurdanıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devenin sahibini çağırın buyurdu. Adam çağrılıp gelince bu deve senin mi diye sordu. Evet deyince adama bu deve bana seni şikayet ediyor, hem bana ağır yük yüklüyorlar hem de az yem veriyorlar ya Resulallah diyor. Doğru mu diye sordu. Adam doğru ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu devenin yemeğini iyi ver ve çalışırken ona zorluk yükleme buyurdu. Adam peki öyle yapacağım ya Resulallah dedi.
Buna benzer birçok hadise vardır Efendimizin hayatında. Yeryüzünde hiçbir şey sebepsiz yaratılmamıştır ve hiçbir şey de sahipsiz değildir. Hepsinin sahibi, hepimizin sahibi Allah'tır. Bizim zamanımızda hayvanların kendilerine yapılan eziyetleri anlatacakları bir peygamber olmayabilir. Ama Allah bakidir. Her şeyi görmekte, duymakta ve bilmektedir. Her zulüm muhakkak bir gün yapana geri dönecektir. O zaman hakka ve İslam hukukuna uygun davranalım ki hakların dağıtılacağı mahşer gününde Rabbimize ve mahlukata mahcup olmayalım. Selam ve dua ile.